Selam.
안녕하세요.
Bugün kolektör date'e gidiyorum. İki yıldan beri gitmedim. Çok heyecanlı. <laughs> Arkadaşlarımı da onun için iki yıldan beri görmüyorum. Bakalım nasıl olacak. Yanıma iki tane fotokart aldım. Seçmek çok zor oldu. Ama sordum kızlara, binderların hepsini alacaklarmış. Yani bütün fotokartları alacaklarmış. Ben de hepsini aldım onun için. Şimdi fotoğrafını yüklerim.
Oğlum bayağı var ya, tamam.
Evet kızlarla. <laughs> Bakmaya başladık. Çağla'yı bekliyoruz. Çağla lütfen gelir misin artık? Yeter yani. <laughs> Evet.
Çantam.
Meriç benim binder'ıma bakıyor. <laughs> Ben de şimdi Hatice'ninkine bakacağım.
Bu da Meriç, çünkü ben de az önce baktım. Çok tatlı.
Sen de video çekiyorsun, bir daha bak falan. <laughs> Ama burayı çok güzel süslemişsin. Süsleme şeylere bayılıyorum. Ay. Ya ben bakarken garip sesler çıkıyor. Aa, şeffaf.
Evet. Ben şeffaf olduğunu bilmiyordum.
Just Right Jackson. <laughs> Benim şey. Aa işte en güzel sayfa falan. Hanbin koleksiyonu.
Evet.
Selamlar.
Tek Yunho farklı olarak.
Ay çok cicik stickerlar yapıştırmış. İnanmıyorum. Sen de kaç tane grup topluyorsun? Bu ne ya?
Bu kadar, ben de bu kadar.
<laughs>
got seven ve Hanbin topluyorum şu anda.
E Seventeen.
Seventeen Junbios'unda onu beğendim, o yüzden aldım. <laughs>
Ay bunun, bu ne? He şeymiş.
O sadece şeffaf.
Ben diyorum bu ne böyle, ne güzel bir arka planmış bu ne? Evet, elde ne gezdiriyor. Sen baktın mı Hatice'ninkine?
Yes.
Evet, daha güzel duruyor. Dur şimdi Meriç'inkini de çekeyim. <laughs> Herkesinkini çekiyorum. Evet, Meriç de Ateez'den soğumayı topluyor.
Best
<laughs> O şu an burada yok. Transta, telefonda. <laughs> Çağla da oje sürme peşinde bir gelemedi.
Benim garibaniko ya.
<laughs> Hiç de gariban değil bence. Nasıl fotokartlar var yani şimdi. Albüm fotokartları da değil. Hepsini pop almışsın.
Evet diyorum almışken tam alayım.
Daha pahalılarını toplamışsın. Evet, buradan bir tane seni buldum. Ya ben ne zaman yeni albüm alsam hep Yeosang çekiyorum. Ben de artık yeni albüm almayı bıraktım.
Benim bir tane albümüm var. Diğerini sattım. İki tane var. Ben albüm hala alıyorum şaka.
Ben almak istiyorum da çok pahalandılar artık ya. Ateez'in en son çıkan albüm dokuz yüz lira.
Ne?
Ve gümrük de dahil değil.
Ben God Seven'ınkini bin liraya aldım.
Şov yapmışlar bayağı.
Hanbin'inkini bin iki yüze aldım. God Seven'ınkini bine aldım.
Bine mi aldın? Gümrük dahil miydi?
O şey kargo mu?
Hı hı.
Evet.
Evet arkadaşlarını. <laughs> Kolektör olmak hiç kolay bir şey değil. Onun için bırakacağız. <laughs> Dur kanka, bu yuvarlanmasın, burada buraya koyayım.
Bunu da düzgünce kapat.
Yani Çağla da gelecek inşallah. Bu gidişle videoya dahil olamayacak. <laughs> Evet, yarım saat oldu hala Çağla'yı bekliyoruz.
kırk beş geçe gelecek bence.
Ve bu mekan da Çağla'nın evinin karşısı.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
<laughs> Beruş nerede? Ha. Görünmüyor. Ya yanakların çok tatlı, pembiş pembiş.
Evet, yakışmış.
Hatice sipsiyah giymiş bu güneşte. <laughs> Daha çok yansın diye.
Evet.
Evet, Çağla sonunda geliyor.
지금 뭐야 뭐야?
Barbie'miz geldi. <laughs> Abi iki saat süslenmiş, ondan geç kaldı. <laughs> Evet, binder'ını versin diye Çağla'yı bekliyoruz. <laughs> Verir misin artık, cebine bakacağız. <laughs>
Ne yapacaksın kocam ya?
Aa.
Otursana cidden niye
Sokak arasında bakacağız biz, yeter artık. Çok güzel süslemiş ya.
Emin kapat.
Simay.
Bunlar ne Çağla?
Kapağını sen mi yaptın? Çok güzel.
Önce siz bakın sonra.
Evet. Bunlar şey içine sıkıştım kaybolmasın diye. Evet, açılış videosu. <laughs>
Oh my god. Wow.
Aa, vay canına, iki tane surat değişiyor. Oh, güzel bir resimti geldi. <laughs>
Oğlum şu çok tatlı.
Orada biraz Hanbin'e benziyor. Hatice'nin şeyine benziyor.
Bakacağım.
Bakacağım.
Yalnız ne çok varmış ha sende.
Aramızda en fazla fotoğraf. Ay bu çok güzel bu.
Ha şimdi Zebeba'da geçti. Hyunjin.
Ha, evet.
Abi sana da öyle alacaktım. Dolmuştu, alamamıştım. Çok sinirim bozuldu. Kedili.
Son sayfada tail var. Onu sansürleyin. Onları yakacağım.
<gasps> Değil. <laughs> Alam diyen yok et. <laughs> Abi sen bayağı karışık toplamışsın he.
Çok karışık. Ee, albümden albümden çıkanlar.
<laughs>
Ben...
<laughs> Alakalı.
<laughs>
Ay gerçekten alaka kim bu?
Sumin.
Hangi grupta?
Stacy.
Stacy.
Gerçekten bayağı karışık sen. Abi önüne gelen herkesi toplamışsın gibi.
Hoca.
<laughs>
Bu adam bu adam benim babam.
Toplamadım, albümden çıktılar. Ya.
Ay Nick. Velet Nick'i.
Ay Niki.
Küçük buradaki hali çok tatlı.
Ay bebek resmi.
Bu da bayram şekeri Jack'in hala paketli.
Lisa.
Bayram şekeri. Abi Lisa'nın ne işi var burada?
Abi alaka.
Çıldıracağım şimdi. <laughs>
Karışık da ne olacak?
Şu çantayı alabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ne? Anlıyorum.
Bunların güzellik şaka mı?
Abi şey sinirim bozuyor. Bir albümde iki tane benzer fotoğraf oluyor ya. Şunlar gibi hep hep aynı.
Oha bir dakika bunlar.
Sinirim bozuluyor. <laughs> Yalnız benim binder'ımla Çağla'nın uyumu. <laughs> Pembe pembe.
Dur, dur şunları da koyalım.
Oğlum şunlar da çok değişik gözüküyor. Değil mi? Nasıl içeceğim bunu?
Şunları çekin çok tatlı.
Çağla'nın binder'ına tepkisi.
Oğlum şu Allah için şunun tadına bakın, çok merak ettim ya.
<laughs>
Bak aşkım.
Neden ya? İstiyorsan bizimkinin tadına bakabilirsin. <laughs> Hepimiz aynı şeyi söyledik. O sırada Melis. <laughs>
Bunu da ya.
Ay evet.
Ya evet, ben onu görmedim. Anısı var. <laughs>
Anısı var.
Evet, elimizde tutarak fotoğraf çekileceğiz diye.
Tam sana göre.
Hadi yeter. Koş.
Bir dakika, bir tane daha var zaten, başka yok.
Ay kızlar. Evet, hangisini tutsun diye karar vermeye çalışıyorum. Fotoğraf için bekliyorum.
Tamam.
Kendi gibi şeker oğluşunu getirmiş. <laughs> Evet, hazırsanız fotoğraf çekeyim. Binder'ını çektim. Kendi kimin de çekeyim. Benimkinin günahı ne?
Ne kadar güzel bir çocuk ya.
Maşallah. Kocam diye demiyorum ama maşallah. Bu kimdi?
Yuji. Bu işte aynı.
Hangi hangi Zebevanda?
Bebe daha.
Bunu bileceğim ama çıkaramadım.
Ekmek. Ay çok tatlı.
Ben diyorum ki yani albüm fotokartlarını değil de hep daha güzellerini toplamış. Olması gereken de o bence. Albüm fotokartlarını çok sallamasyon yapıyorlar.
Çok güzel.
Evet, o mandalina o çok güzel.
En kıymetlim.
Bu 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 buna. Saçları şaka mı?
Evet, finito.
Peruk.
Çok güzel.
Peruk mu? <laughs>
Peruk ya o saç.
Ben de istiyorum.
Nasıl peruk? Gerçek değil miydi o saçı? Ben şoklardayım şu an. <laughs> Bizim dedikodular peki.
Pembe saçı da peruk. Oğlum arkasına da bak.
Burada çok farklı çıkmamış mı ya? Gerçek değil.
Hoş gözüküyor bu.
Arkasına da bak.
Şu an iki benzer kardeş bulundu. <laughs> Çok tatlılar.
Çocuğu.
Dur be. Evet, bacım, bacım.
Bacım, bacım.
Bacım, bacım. <laughs> Evet, bacılarımla <laughs> kalktık, gezmeye gidiyoruz. Gezmek de yalnız istasyonu turlamak, insanlara bakmak, dedikodu yapmak, sonra da takı bakmak.
Fotoğraf çekinmek.
Evet, sonra tekrar fotoğraf çekinmek. O sırada Meriç.
Yakından çekelim.
<laughs>
Ne kadar çekeceğiz? Burada çekelim mi?
Aa, şurada güllerin arkasında <laughs> bacım.
Çünkü insan yokken. Bak.
Ay güneşte çok güzel parlıyor göz farında, bakayım, kapat gözü. Vay canına. <laughs> Simişelere bayılırım.
Hadi fotoğraf çekelim, fotoğraf çekelim.
Evet arkadaşlar, photocard date'ini bırakıp döner yemeğe geldik.
Şu kombinlerle döner yemeği.
Harika. Evet, Barbie döner yemeğe geldi.
O kadar açız. Turşu gömecek.
Bekliyorlar.
Çok açım şu anda.
<laughs> Çok açım.
Kafam durmuyor.
Evet. Şey, şunu mikrofon olarak. Evet anne, ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyor. Ee, çok açım. Ee, umarım çabuk gelir.
İyi düşün.
Çok açım.
İyi düşünüyorum.
Ben bebeğin teyzesiyim.
<laughs> Yalnız çok hiç açım dedi diye semiz geldi.
Evet.
Benim kamera açılınca tek yaptığım hareket şu abi.
İki sarışın yan yana oturdu. Görünce Meriç böyle yapıyormuş. <laughs> Soma gibi. İşte benim yediğim turşu.
Çok yemedin mi yani? Çok değil mi bu?
O sırada Meriç'in turşuları ve hala da alıyor.
Ben de alacağım birazdan.
Kral zahmet ettin ya. Sana da zahmet verdik.
Ben sadece bunu yiyeceğim yeter.
Şu büyüklüğüne bakın şunun, inanılmaz büyük yani.
<laughs> Yapar. Kanka şu kadar işte minik.
Ya.